Ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyız. Ee, bakalım ödülleri kimler alacak.
Değerli konuklarımız, ödül törenimizin başlamasına son on dakika.
Ee, birazdan çağırıyorlar bizi zaten. Ee, bazı yetenekli arkadaşlarımızı seyretme fırsatım oldu.
Salondaki yerinizi almanızı rica ederiz.
Ee, birbirinden yetenekli insanlar var bu sezonda ve e, çok mutluyum ki müzikal tiyatro son yıllarda e, parladı ve parlayışına şahit oldum.
Değerli konuklarımız, ödül törenimizin başlamasına son on dakika. Salondaki yerinizi almanızı rica ederiz.
E, bu açıkçası benim için, ben de bir müzikal tiyatrocu olarak e, ileriye dönük hem umut ve hayal etmemi sağlıyor. E, o yüzden de bu ödül töreninden sonra hep birlikte kutlayacağız kazananları ve aday olanları. Şimdiden herkese bol şans diyorum.
Yurt dışında da müzikalleriniz devam ediyordu. Nasıl gidiyor?
Yurt dışında müzikallerimizi kapattık üç ay önce. O yüzden döndüm.
Tamam.
Çok güzel projelerde, e, projelerde yer aldım. E, bakalım burada şimdi neler yapacağımıza bakıyoruz.
Neler bekliyor o zaman?
Çok güzel projeler bekliyor. Biraz değerlendiriyorum, biraz tatil yapıyorum. E, birkaç proje var, müzikal var, e, konserlerim zaten başladı. Dizi ve e, sinema filmleri değerlendiriyorum. Açıkçası bomba gibi böyle ana akım sağlam bir projede olmak istediğim için e, daha seçici davranıyorum. O yüzden hem tatil, hem Akyaka'da kitesurf, hem motivasyon, hem hazırlık içerisindeyim, hem de projeleri değerlendirme
Hı hı. Harika.
Peki Amerika'daydınız.
süresindeyim.
E, orası nasıl geçti sizin için? Neler yaptınız?
Üç yıl harika geçti. Yani ben Türkiye'deyken konfor alanından çıktım ve bir sene boyunca sadece kendimi eğitime verdim. Sonra da hayallerimi gerçekleştirdim. Orada bir menajerim var. Ee, Off-Broadway müzikalinde başrol oynadım. Dizilerde oynadım, filmlerde oynadım, reklam yüzü oldum. Ama artık Türkiye'ye dönme vakti. Burada da projeler var. Ailem burada. Ee, erkek arkadaşımla birlikte karar aldık. Sıklıkla burada olacağız.
Evet, ilişkiyi soralım. E, güzel giden bir beraberliğiniz var Serhan Bey.
İlişkiyi de evet.
Aynı şekilde siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, Afife Jale Ödülleri hakkında konuşayım biraz. Ee, gerçekten tiyatro camiası için çok özel bir gece bugün. Ee, burada olmak çok heyecan verici gerçekten. Umarım herkes için harika bir gece olur.
E, ilişkiyi soralım o zaman. Nasıl gidiyor beraberlik?
İlişki gördüğünüz gibi yani nasıl olabilir?
Hı hı.
Zaten bu yeni bir şey değil. Dört senedir beraberiz.
E, bir, evet biliyoruz zaten de bir evlilik acaba gözüküyor mu ufukta? Var mı Ayça Hanım öyle bir düşünceniz?
Ee, acaba ödülleri kimler kazanacak?
<laughs> Peki o
İsimlerden bahsedelim.
Soralım efendim.
zaman hoş geldiniz diyelim tekrardan.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Tabii ki.